Merhabalar arkadaşlar, ben Cansel. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyormuş diye şöyle bir bakacağım. Çünkü çok yoğun istekte bulunmuşsunuz. Hemen şöyle bir açılıma geçelim. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyormuş. Ben zaten niyetimi önceden aldığım için direkt başladım arkadaşlar. O yüzden bilginiz olsun. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor? Enerjisi ne durumda? Kategori kategori bakacağız yine. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne durumdaymış? Çünkü çok yoğun istekte bulunmuşsunuz üçlü ilişkiler açılımı yapar mısınız diye. O yüzden yapalım bakalım neler çıkacak. Enerjiler sürekli değiştiği için takipte kalmak iyidir. Çünkü yani kolektife göre de enerjiler değişebilir. Aklınızdaki kişinin herhangi bir e, farklı kararlar aldığı zaman da enerjisi değişebilir. Bilginiz olsun yani. Sonra neden böyle çıkıyor diye düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü enerji sürekli değişen bir şeydir. Hemen zamanım varken sizler için şöyle açılımı bir yapayım. Aklınızdaki soru işaretleri bir kalksın. Çünkü herkes ücretli seans alamıyor. O yüzden buradan en azından takipte kalmak iyidir. Bu kolektif açılımları bile dinleseniz, uyanları alıp uymayanları evrene geri iade etseniz o bile sizin için kârdır yani. Hiç bilmemektense birazcık da olsa bilmek çok daha güzeldir arkadaşlar ki tarot mükemmel bir enerji dalıdır kesinlikle yani. Aklınızdaki bütün soru işaretlerini anında çözebilirsiniz, anında yok edebilirsiniz. Tarot bunun için mükemmel bir enerji ölçüm kaynağıdır. Yani tarot bir fal değildir, sadece bilinçaltı okumasıdır. Onu da söyleyeyim. Yani böyle fal gibi e, bakmak kesinlikle ama kesinlikle yanlıştır. Yani tarot bir fal değildir. Çünkü tarotta boyut kapılarından geçersiniz. Orada bir takım bilgiler size verilir. Yani biz çünkü burada varlıklardan haber almıyoruz. Yani bu bir enerji olduğu için, bir ilim bilim olduğu için en azından hani orada aldığımız ilime dayanarak da bu okumaları sizin için yapabiliyoruz. O yüzden e, sağlam dayanakları vardır. Yani sağlam sonuçlar verir.
Şimdi bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyormuş. Şöyle andaki enerjisini bir okuyalım bakalım. Aklındakiyle başlayacağım. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı kafasının içinde neler planlıyor. Hmm. Orada arada bir karmik durumlar var. Zaten üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi karma, yani karma borcunu ödüyor. Karmik bir döngünün içerisindeler. Ve aklınızdaki kişi üçüncü kişiye de böyle çok cimrilik yapıyor. Şimdi şöyle bakacak olduğumuz zaman arkadaşlar aklınızdaki kişiye, üçüncü kişiyle ne yaşıyormuş diye şöyle bir bakacak olduğumuz zaman e, ilahi adalet devrede. Çünkü aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı da çok fazla cimrilikler çalıştırıyor. E, aralarında bir uzaklaşma, bir yolculuk söz konusu olmuş. Bir dönem aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiden uzaklaşmış. Bir zamana bırakmışlar bu ikisi aralarındaki süreci. Ama şu anda tekrardan hani barışmak istiyorlar. Şu anda aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi yeniden bir böyle barışmanın arefesindeler. Üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi e, şöyle yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiye bir ihanet etmiş. Üçüncü kişi de aklınızdaki kişinin bu ihanetini yakalamış aslında. Ama yani yine de aklınızdaki kişi diyor ki ben üçüncü kişiye karşı biraz daha anlayışlı olmalıyım. Aslında normalde şu anda aklınızdaki kişi hani üçüncü kişiye karşı sırtını dönmüş. Biraz orada şeytanice davranmış. Daha olgunca davranması gerektiğini farkında ama böyle kendini hiç gibi hissediyor. Hayattan keyif almak, eğlenmek istiyor ama aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiye karşı çok fazla alıcılığa geçmiş. Yani hep alıyor, hep bana, hep bana diyor. Üçüncü kişiden sürekli alıyor ama üçüncü kişiye verdiği bir şey yok. Zaman, ilgi, değer veyahut da parasal konularla alakalı çok fazla verici değil. Sadece alıcılığa geçmiş. Hep niyeti alma yönünde. E, aklınızdaki kişi çok böyle bahanelerin arkasına sığınıyor. Yani arkadan bir başka işler çeviriyor. Ondan sonra tekrardan diyor ki kusura bakma ben duygu karmaşası yaşıyorum. Ama yani yine de böyle bir kavuşma yaşayacaklar. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi yine böyle bir kavuşmanın e, arefesindeler ama aklınızdaki kişi diyor ki kusura bakma benim sana karşı bir duygu karmaşam var. Çünkü aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiden bir uzaklaşmış, bir yolculuğa çıkmış böyle.
Yakın bir süreçte yine bir yolculuğa çıkmış, bir uzaklaşılmış. O yüzden de yani e, zaten e, üçüncü kişi de şunun farkında, hani diyor ki sen benim arkamdan şeytani işler çeviriyorsun, arkamdan bilmediğim durumların peşindesin diyor. Gerçekten de öyle yani aklınızdaki kişi biraz hayattan keyif almak istiyor. Tamam gelir, barışır e, ama çok bahanelerin arkasına sunuyor. Üçüncü kişiye karşı diyor ki kusura bakma benim sana karşı duygu karmaşam var. Evet sen kendi dünyanı kurdun, iyisin, güzelsin, hoşsun ama diyor benim duygu karmaşam var diyor. İlerleyen zamanda e, tekrardan aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı yeniden e, ona doğru gidip onu mutlu etmeye çalışacak. Diyecek seni mutlu edecek insan ben olmalıyım ama e, tabii ki e, burada sıradanmış gibi gidecek ama sıradan gibi değil aslında. Hayatındaki fırtınadan ötürü sanki o fırtınadan hani kaçıp bu üçüncü kişiye sığınacak gibi. Çünkü yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı duygu karmaşası içerisinde üçüncü kişiyi de aldatıyor. Hayatında bir başka partner var. Bu ya sizsinizdir ya da başkalarıdır yani. Çünkü hani arkasını dönmüş şu anda ailevi sebeplerden dolayı da aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi pek istemiyor. Orada biraz uyanıklığına kaçıyor. Yani ne alırsam ne koparırsam o kâr diyor. Biraz şeytanlığın peşinde. Ama duygu karmaşası var yani üçüncü kişiyi de aldatıyor. Şu anda üçüncü kişiye dürüst değil. Yani aklında bir başkası var. Bu üçüncü kişiye karşı gitse bile yani orada fırtına var. Dikiş tutturamıyor orada. Yani dürüst olamıyor maalesef üçüncü kişiye karşı. Üçüncü kişiye karşı böyle e, içinin almadığı durumlar söz konusu. Şöyle bir bakalım. Başka neler söyleyecek. Bir de kalbinde neler hissediyor bakayım üçüncü kişiye karşı. Yani orada karmasını ödüyor. Yani aklınızdaki kişiyle bu üçüncü kişi de böyle şey. Hmm, orada ödenmesi gereken bedel var. Yani bedel ödüyorlar, başka bir şey değil. Çünkü e, aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi çok da iyi değil araları. Yani şöyle hep bir tiyatro, hep bir maske var aralarında. Yani burada gerçek bir aşktan bahsetmemiz imkansız olur. Yani bir de kalbine bakmama rağmen kalbinde diyor ki ben başka başka olasılıkların peşindeyim. Sen benim kalbimde olamazsın, imkansız diyor.
Şimdi şöyle, aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı kalbinde neler hissediyor diye baktığım zaman e, aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı böyle geçmişte yaşadığı durumlar söz konusu. Yani geçmişten getirdiği, unutamadığı bir insan var. Bununla ruhsal bağlantıda olduğu bir kişi zaten. O ruhsal bağlantıda olduğu kişiyi hala aklınızdaki kişi unutamamış. Bu muhtemelen sizsinizdir. Yani diyor ki ben geçmişte yaşıyorum. Yani ben e, geçmişte hani sevdiğim, değer verdiğim, kalbimin baş köşesine kadar alıp koyduğum diyor. Hani bir insan var. Onunla ruhsal bağlantıdayım. Ben onu istiyorum. Sen benim karmam olursun diyor. Senle ben sadece karma oluruz. Bizden başka bir şey olmaz aslında diyor. Her ne kadar da gitse üçüncü kişiye yeniden yani ondan bir şans istese de barışsa da ama aklı fikri başka olasılıklarda. Başka ne yapabilirim? Nasıl bu işin içinden çıkarım diye aklınızdaki kişi orada oyun içinde oyun çeviriyor. Şimdi şöyle baktığım zaman aklınızdaki kişi evet üçüncü kişiye karşı bir şeyler yapıyor, çaba gösteriyormuş gibi davranıyor ama yani üçüncü kişi burada çok sabır ediyor yani. Orada resmen diyor ki sen benim çantada kekliğimsin, sen yerinde bir bekle. Ben gideyim, gezeyim, dolaşayım, hayatımı yaşayayım. Sen böyle kapana kısılmış gibi kafesin içinde sıkış kal, ben hayatımı yaşayayım diyor. Sen o nasılsa oradasın, yerinde bekliyorsun diyor. Çaba göstermek isterim senin için ama diyor kendimi baskılıyorum, ben sana karşı diyor bir şey de hissedemiyorum diyor. Şimdi onunla bir arada olma isteği olabilir ama diyor ki hani ben seninle ilerleyen zamanlarda gelir yeniden kendimi gösterir, sana kendimi ispatlarım ama diyor biraz e, seni diyor hani zamana bıraksam iyi olur. Hani şu anda yan yana bile olsalar tamamıyla böyle e, yani günü geçirmek için birlikteler. Aklınızdaki kişi sevmiyor üçüncü kişiyi. Zaten üçüncü kişi de aklınızdaki kişiyle olduğu için pişman. Çünkü yani dürüst olmadığını farkında. Yani üçüncü kişi e, aklınızdaki kişinin hayatına dışarıdan bakıyor. Aklınızdaki kişi kendi tutkularının peşinde. Yani orada kale gibi sağlam olmayı reddediyor yani böyle. Hani daha olgun davranması gerektiğinin farkında ama maalesef orada yani aile içi durumlar da söz konusu. Yani üçüncü kişiyle aklınızdaki kişinin arasında biraz aileler de karışmış. Ailevi mevzular da söz konusu. O yüzden yani aklınızdaki kişi diyor ki yani şu anda diyor öyle büyük bir fırtına var ki hani seninle nereden tutsam diyor elimde kalıyor. Çok da fazla diyor hani e, seninle bir gelecek düşünemiyorum. Hani geliyorum senden bir şans istiyorum çünkü sen benim sığınılacak limanımsın. Dönüp dolaşıp geliyorum. Sen de beni kabul ediyorsun. Çantada kekliksin nasılsa diyor. O kadar hata yapıyorum, başka olasılıklara bakıyorum ama sen yine hala yerindesin, beni bekliyorsun diyor. O yüzden orada hani işin kolayına kaçıyor biliyor musunuz? Bir bakayım eyleminde neler planlıyormuş. Yo, hayatında başkası var, onu çok net söyleyeyim. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi de aldatıyor. Bu kişi siz değilseniz hayatında bir başka bir kadın var. Ve yani e, ihanet var bakın burada. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiye ihanet ediyor resmen. Hayatında başka bir partner var.
Yani aklı fikri gönlü orada. Hani diyor ki ben yanıldım diyor. Ben seni sevdiğimi zannettim ama seninle dikiş tutturamıyorum, yapamıyorum. Sana diyor ödün vermek içimden gelmiyor. Evet belki evli olabilir bu üçüncü kişiyle. Ya da e, uzun yıllardır beraber olabilir. Hiç fark etmez. Ama diyor ki yani sende diyor kendimi sana ait hissetmiyorum diyor. Şimdi aklınızdaki kişi bir boşluğun içinde üçüncü kişiyle yani şu anda tükenmiş durumda. Bakın üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi tüketiyor. Orada her geçen gün yok oluyor. Aklınızdaki kişi diyor ki evet ya hani ben diyor seni sevdiğimi zannettim. Seninle işte belki varsa evlilik bağı, yoksa herhangi bir çıkar bağı, bir parayla alakalı birliktelik söz konusu olabilir. Evet diyor sen iyisin, güzelsin, hoşsun ama diyor ben e, hani sen, seni diyor hani kendime böyle bir yük gibi görüyorum. Sen benim hayatımda bana ancak yük olursun diyor. Ben mutlu olmak istiyorum. Ben seninle diyor yapamıyorum. Seninle böyle labirentin içinde sıkışıp kalmış gibi hissediyorum diyor. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle yapamıyor. Arada parasal konular da olsa, çıkar ilişkisi de olsa sevmiyor. Hani istenmedik aş yenmez derler. Burada da hani sevmiyor ya, ne yaparsa yapsın üçüncü kişi istediği kadar alttan alsın. Aklınızdaki kişi diyor ki kusura bakma diyor, ben sana ödün vermek istemiyorum. İçimden gelmiyor diyor. Seninleyken habire fırtınalar var. Hani e, seni sırtından bıçaklamaktan başka çarem yok diyor. Evet hani e, sana çok yanlışlar yaptım. Hani sana yanlış yapmamak isterim ama diyor seninle dost kalmak istiyorum. Bu dostluğu da hani nasıl sürdüreceğimi bilmiyorum. Senden diyor güzel bir dost olur. Ama diyor seninle daha fazla devam etmek istemiyorum diyor. Sadece dost kalmak istiyor. Hani dost kalalım diyor. En azından hani yılların hatırına. Çünkü diyor kusura bakma hani ben de diyor rehberlik alıyorum, birinden akıl alıyorum. Ben seni sevmiyorum. Sevdiğim taraf kimse ben sevdiğim tarafa doğru gitmek istiyorum diyor. Seninle sadece dengede kalabilirim ama ne savaşabilirim ne sevişebilirim diyor. Sadece dengede kalalım, sen bana zarar verme ben sana zarar vermeyeyim diyor. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki ben e, sağlam köklü bir ilişki istiyorum ama seninle yapamıyorum diyor. Aklınızdaki kişi aşık aşık olduğu tarafa doğru tekrardan yola çıkmış, bir şeylerin peşinde, bilginiz olsun. Yani üçüncü kişiyle yapamıyor, anlaşamıyor. Orada her şeyi salıverse olmuyor, barışsa olmuyor, küsse olmuyor. Üçüncü kişiye de diyor ki ben seninle yapamıyorum, beni anla diyor. Ama üçüncü kişi de anlamıyor. Ben diyor seni özlüyorum, ben seni seviyorum. Sen her türlü başarısızlığına rağmen diyor sen benim kabulümsün, sen benim baş tacımsın diyor üçüncü kişi de. Ama aklınızdaki kişi diyor ki sen e, beni tüketiyorsun, başka bir işe yaramıyorsun diyor. Yani ben seninleyken diyor burada tükeniyorum, başka da yapılan bir şey yok diyor yani. Hani burada sen diyor sadece beni tüketiyorsun, başka bir şey yok yani diyor. O yüzden yani üçüncü kişi zaten bu ihanetin farkında, şüphesi var yani, şüpheleniyor. Hani diyor ki bu kesin diyor aşık olduğu tarafa doğru gene gidiyor, bir işler çeviriyor. O yüzden benimle dikiş tutturamıyor diyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle gerçekten dikiş tutturamıyor. Orayı sevmiyor. Sevmediği için de yani üçüncü kişi ne yaparsa yapsın orada olmuyor maalesef. Yani bir şeyler eksik, bir şeyler yetersiz. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle yapamıyor, anlaşamıyor maalesef.
Bir Rumi'ye sorayım bakayım. Üçüncü kişiyle ne olur bu hal gidişat? Rumi de diyor ki mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtaracağım. Bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel demiş. Değneklerin süvarisi Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir. Ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Ölüm kartı verdim. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi öldürmenin peşinde. Bakın. İstemiyor, istemiyor. Bitirmek istiyor yani. Hani diyor bitelim artık. Bitelim, dost kalalım. Benden sana ancak dost olur. Benden sana sevgili olmaz, yar olmaz. Ben seni sevmiyorum. Sevmediğim için yapamıyorum diyor. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi sevmediği için yapamıyor. Ondan uzaklaşmış. Belki aynı evin içinde bambaşka odalardadırlar ama. Sevmiyor, içi almıyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle yapamıyor maalesef. Hani deniyor, seviyormuş gibi oyun çeviriyor. Yani diyor ya burada bak benim oyunum ne kadar güzel, e, elbisem de olağanüstü güzel diyor ya. Ama diyor ki ben mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâre kurtaracağım. Ben mutlu olmak istiyorum, mutlu edebileceğim insana doğru gitmek istiyorum. Üçüncü kişiyi diyor öldürmek istiyorum. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle bitiyor. Bitirmek için de elinden geleni ardına koymamış zaten. Dost kalmak istiyor. Yani en son söylediği şey aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle dost kalmak istiyor. Şuradan da bir kart alalım. Bakalım ne söyleyecek. Ateş ası. İlginç yeni bir fırsat. Kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir diyor. Yani aklınızdaki kişi hayatını şimdi değiştirmenin peşinde zaten. Ve değiştirmek için belli başlı adımlar atmış. Üçüncü kişi de zaten şüpheli, şüpheleniyor. Arada bir ihanet var. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiye sadık değil maalesef. Yani burada yine kadersel bir olaylar var. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.